Merhabalar. Herbalife ayrıcalıklı müşteri nedir? Bunu kısaca videomuzda paylaşacağız. Herbalife ayrıcalıklı müşterilik, müşteri nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğiz. Çok kısa ve pratik bir videoyla ufkunuzu açmayı düşünüyoruz. Bizler de sizin gibi amatörüz. Amatör ruhumuzu hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Hemen hızlıca sizden gelenleri yanıtlamış olalım. Herbalife üye olmak istiyorum ama e, Herbalife üye olmak ücretli mi diye düşünenler için Herbalife Nutrition artık bu işi tamamen çözdü. Üçüncü şahıs sitelerinden ürün almanıza gerek kalmadı. Orijinal kendi firmanızdan My Herbalife giriş yaparak bu işi çözüyoruz. Peki yazımızın içeriğinde neler var? Kısaca e, onlardan da bahsedelim. İndirim oranları var. E, Herbalife kayıt sayfasına nereden ulaşıyorsunuz? Linkler var. Referans numarası var. E, çok birkaç adımda e-posta açar gibi kendi üyeliğinizi oluşturabiliyorsunuz. Bir de en çok merak edilen konulardan bir tanesi Herbalife üyelik indirimi. Evet, Herbalife üyelik ücretsiz, ayrıcalıklı müşteri oluyorsunuz. Sanki bir distribütör gibi bütün indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. Firmanın size tanımış olduğu doktor eğitimleri, e, beslenme sunumları gibi e, online ve inşallah yakın zamanda canlı eğitimlerde de katılabileceksiniz. Mükemmel bir dünya sizi bekliyor. Aramıza hoş geldiniz demek için hepimiz canla başla çalışıyoruz. Bunun yanında arkadaşlar birkaç notum var. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Herbalife müşteri hizmetlerine ulaşmak artık çok daha kolay. Çünkü neden? Herbalife ayrıcalıklı müşteri programına kayıt olduğunuz andan itibaren online destek alabiliyorsunuz. Veya firmaya direkt e, telefonla da ulaşabilirsiniz ama bence online sistemi kullanmak çok daha rahat, çok kolay. Bunu e, deneyin istiyorum. İkinci bir nokta, Herbalife üye olmak isteyen bütün insanlar şunu bilmeli. Yaş şartımız on sekiz. on sekiz yaşından küçük e, arkadaşlarımız Herbalife ayrıcalıklı müşteri olamıyor. E, on sekiz yaş şartı aranıyor. Bunun haricinde e, şimdi Herbalife Shake, Herbal Aloe içecek, Herbalife çay gibi bütün ürünleri e, şeyden My Herbalife kendi adınıza açılan sayfadan sipariş edebiliyorsunuz. Artık aracısız alışverişin keyfini çıkarın. Bütün ürün indirimleri, hatta ve hatta Herbalife ayrıcalıklı müşteri programı avantajlarını kaçırmayın. Sürpriz hediyeler var. Mükemmel hediyeler hazırlamış firma size. Bu fırsatı kaçırmayın.
Yılın on iki ayında fit kalmak, daha doğru beslenmek, daha iyisini başarmak için birlikte hareket ediyoruz. Teşekkürler.